Efendim yaşam ve sağlığa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki Doktor Leman Hanım'la devam ediyoruz ve Funda Bilginer'le devam ediyoruz. Hemen sormak istiyorum size peelingler konusunda neler söylemek istersiniz?
Şimdi peeling zaten cildin kimyasal olarak soyulması demek. Gerek meyve asitleriyle gerek glikolik asitle, benim en çok sevdiğim <laughs> yöntemlerden bir tanesi bu. Yine cilt tipine uygun şekilde soyarak, çünkü esmer tenlilerde ve beyaz tenlilerde belirli bir konsantrasyon düzeyleri var. Onları doğru ayarlamak çok önemli. Akabinde zaten çok zor bir işlem değil. Aslında çok rahat bir işlem. Kışın uygulanması gereken bir işlem. Onu söyleyeyim bir kere, yaz aylarında lütfen kimse böyle bir şey denemesin.
Evde uygulamaları doğru mudur?
Yok.
Genelde bayanlar peelingleri evde uygulamak için bayağı bir çaba sarf <laughs> ediyorlar ve sonuçlarında daha kötü şeylerle karşılaşabiliyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle evet, bize leke şeklinde geri dönüyorlar. Hiperpigmentasyonlar dediğimiz lekelenmelerle geri dönüyorlar. Bir kere peeling hakikaten bir dermatoloğun ya da bir plastik cerrahın, bir hekimin gözetimi altında yapılması gereken bir işlem. Dediğim gibi eğer karışıklıklar söz konusuysa, ince karışıklıklar, lekelenmeler, güneş ışığının verdiği ciltteki olumsuz etkileri yok etmek adına yapılan bir soyma işlemi.
Evet.
Çok yorucu bir işlem değil. Tamamen cilt tipine uygun, ferah bir ortamda cilde uygulanılır. Daha sonra nötralizanları var onun. Tabii buna biz karar veririz ne kadar ciltte durması gerektiğini.
Evet.
Çünkü bazı ciltler hakikaten çok aşırı reaksiyon verebiliyor. Bunu önlemek adına cildin ihtiyacına uygun bir şekilde çok fazla kızartmadan uygularız ve nötralizanını süreriz. Bu şekilde hayat, yani normal günlük hayatına çıkabilir, devam edebilir.
Evet.
Ama güneş koruyucusunu mutlaka sürecek. Ve bu uygulamadan sonra en azından o gün için çok fazla güneşe maruz kalsın istemeyiz. Hı hı. Çünkü lekelenmeler olur, cilt hassasiyet kazanır, hafif böyle bir kızarıklık, eritem oluşur. Bazılarında kabuklanmalar, skvamlar oluşur. Bunu çok istemeyiz biz. O yüzden o açıyı doğru tutturmak ve düzgün yapmak çok önemli gerçekten.
Evet.
Var mı sormak istediğim bir şey?
Evet, aslında peelingleri yapıyoruz. Onun dışında bir de biliyorsunuz birçok bitkiyi alıp yüzüne süren kişiler de var. Hani böyle
Kesinlikle.
Çok fazla.
Haklısınız.
onlarla da ilgili bir halkımızı bilinçlendirmek lazım.
<laughs>
Hani avokadoyu soyup kabuğunu koyanlar, salatalıkları koyanlar.
Hakikaten.
Yani bunlardan ne kadar doğru, ne kadar ya da internette biliyorsunuz aslında doğru bilgi doğru ağızdan hep aynı şeyleri söylüyoruz.
Evet.
Hem beslenme konusunda hem de bilimsel yöntemlerle yapılsın her şey ama bir de bakıyoruz ki işte biz de kendi mesleğimizde karşılaşıyoruz.
Hı hı.
İşte belki internetten ya da işte bir yerden buldukları ya da arkadaşının yaptığı diyeti ya da farklı yöntemlerle zayıflamaya çalışan birçok insanla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin alanınızda da bence bu konuda çok yanlış bilgiler var. O yüzden doğru ağızdan doğru bilgi almak adına hani böyle cildimize hangi, tabii ki beslenmeyi şimdi birazdan konuşuruz ama hani bunu alıp da direkt kişiler yüzlerine uyguladığı neler doğru neler yanlış, o konuda ne gibi fikirleriniz var?
Mutlaka. Şimdi şöyle, evde hakikaten doğal ortamda bir şeyler yapılabilir cilde ama unutmayalım ki cildimiz de diğer organlarımız gibi bir organ.
Evet, evet,
Ve inanın iç organlarımızdan daha zor bir aslında görevi var. Neden? Korumak zorunda onları.
evet,
Nasıl bir iç organımıza herhangi bir meyveyi sürmek istemezsek bence cildimize de aynı hassasiyette yaklaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
evet.
Evet, doğal bir takım yöntemler var evde yapılabilecek ama bence bir dermokozmetik ürün seçiminde
Tercihini.
dermatoloğun da fikrini alarak bir şeyler yapmak çok önemli. Çünkü dediğim gibi yapacağınız her yanlış işlem akabinde geri dönüşü olmayan bir takım sonuçlar doğurabilir ve biz bunu hiç istemeyiz.
Evet.
Hakikaten. O yüzden evde
Çünkü bizim şeyde biliyorsun, biliyorum sen belki Seher duydu biliyor mu ama Kıbrıs'ta bir şey alışkanlık vardı. Böyle gül suyu dediğimiz,
Ya
onun
çiçek suyu dediğimiz
evet.
hiçbir zararı yoktur.
şeyleri çiçek suyla bayağı yüzü,
Yüzü temizlemek için ama o yani
Tabii ki tabii ki.
evet yüz
Hani
onun
temizliği için
tonik olarak kullanılabilir gayet normal.
evet tonik olarak.
Hiçbir
Onu ben de
onu en
zararı yoktur cilde.
kullanıyorum. <laughs>
azından gül suyu dedim ama çiçek suyu.
Hatta hassaslaştırır, tazeler cildi, yumuşatır.
Evet, biliyorsunuz değil mi? Onu Kıbrıs'ta mesela o alışkanlıktır.
Evet, nemini kesinlikle.
Göze bir şey kaçsın ya da cildinize bir şey olsun hemen evet
Evet. Gül suyu.
Bilirim.
onu çiçek suyuna alıp kullanırlar, temizlerler.
<chuckles> Aynen yok, hiçbir zararı yok.
Onlarla da ilgili
Kesinlikle gül suyunun ya da çiçek suyunun herhangi bir cilde zararı yok.
cilde
Hatta bizim bazı bitkileri böyle antibakteriyel amaçlı kullandığımız da oluyor yani.
evet o konuda da evet.
Evet. Yani kesinlikle.
Peki şöyle bir şey var. Botoks yaptıran bir insan, ben gene botoksa geldim.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Yok, sadece bir şey soracağım. Küçük bir şey. Sonra tekrar Funda'ya döneceğim tabii ki. Botoks yaptıran bir insan kesinlikle peeling yapabiliyor mu?
Botoks yaptıran insan peeling yapabiliyor mu?
Yani yüzüne
Yapabilir.
hiçbir sorunu, yan etkisi falan olmaz.
Hiçbir problem olmaz asla ama aynı günde yapmamayı tercih ediyorum ben. Ama zararı olur mu? Hayır, hiçbir zararı olmaz, yapılabilir. Gayet güzel bir şekilde.
Evet.
Zaten dediğim gibi amaç doğallıktır. Kesinlikle bir face maske yüz istemeyiz.
Evet.
Ben istemem şahsen ve gelen hastalarıma da elimden geldiği kadar anlatmaya çalışırım ki doğal kalması gerekiyor.
Evet.
Yani o mimiklerimizi tabii ki biz bir şekilde paralize edeceğiz ama bir doğal bakış da olmalı insanda, değil mi? Yani böyle
Kesinlikle.
Evet, onunla ilgili aslında bilmiyorum ya, kullandığınız ürünlerle de ilgili.
hepten Kesinlikle.
Benim geçenlerde bir sohbet esnasında hani konuşulurken işte belli miktarlar, dozlar var ve o tüp açıldığı zaman bitmesi mi gerekiyor? Öyle bir şey var mı?
Bir kere zaten kişisel kullanırız.
O kişisel olarak kullanılıyor.
Kesinlikle. Yani o asla biz tek kişiye kullandığımız flakonu başka bir hastaya kullanmayız.
Hastaya kullanmıyor.
O anda o açılır. Kontrolü için bir hafta sonra çağırdığımız zaman o kullanılır ve biter.
Hı hı. Peki botoks yaptıran bir kişi ya, gerek beslenmesiyle ilgili herhangi bir aslında normal sağlıklı beslenmeye devam etmeli ama hani yapması gereken, daha sonra dikkat etmesi gereken noktalar mutlaka vardır.
Kesinlikle. Mutlaka ki çok fazla eğilmemeli mesela.
Onlar neler mesela? Evet, o evet.
Aşağı doğru bakmamalı, sırt üstü uyumalı, bol bol su almalı, bol bol sıvı alması şarttır.
Hı, evet.
Ani hareketlerden kaçınmalı kesinlikle. Onun dışında pek bir şey yok. Yani normal gündelik hayatına çok rahat bir şekilde devam edebilir.
Yok. Ben devam.
Bir sıkıntı olmaz.
Evet.
Evet. Peki bu durumda Funda Hanım, hemen
Kesinlikle.
Beslenmede tabii ki.
size dönelim. <laughs> Cildin güzel olabilmesi için nasıl beslenmemiz gerekiyor diyelim.
Beslenme. Evet, beslenmede.
<laughs>
Kesinlikle tabii vitamin, mineraller çok önemli cildimiz için. Bol su içmek çok önemli. Ama hayatımızın her döneminde olduğu gibi yazı kışı yok aslında sağlıklı beslenmenin.
Hı hı.
O yüzden sağlıklı beslenen kişiler aslında alması gereken bütün vitamin ve mineralleri gerek aldığı besinlerle alabiliyorlar. Ekstra tabii ki mevsimine uygun olan sebze meyveleri tercih ederlerse sağlıklı beslenme açısından çok daha uygun olur. Şu an için belki beslenmemizde nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle bu mevsimde tabii ki mevsimine uygun portakal, mandalina, C vitamininden yüksek meyveleri tercih etmek cildimiz için de çok önemli tabii ki. Maydanoz, yeşil yapraklı sebzeler, bunlar aslında C vitamininden, yine yeşil biber zengin ve cildimizi de en azından zaten içeriği biliyorsunuz sebze ve meyvelerin, özellikle sebzelerin içeriğinde çok yüksek miktarda su bulunuyor ve posa zaten içerikleri ve vitaminler. Dolayısıyla da almamız gereken besinleri biz yağlı beslenmemeye gayri kızartmalardan uzak dururuz. Yağlı beslenmemeye çalışırsak çok fazla benim karşılaştığım bazen çok fazla kuru yemişleri tüketen bireylerde cilt problemleri ya da alerjik baharatlı beslenen, baharatı çok fazla kullanan kişilerde bazen cilt problemleriyle de karşılaşabiliyoruz.
Hı hı. Yaşamı.
Tabii hep söylediğim gibi işte işbirliği içerisinde çalışmak lazım. Hekimlerle, diyetisyenlerin, gerekirse spor yapıyorsa kişi spor hekimlerinin veya fizyoterapistlerle birlikte çalışıldığı takdirde hem zayıflamada hem cilt sağlığı hem de sağlıklı olma adına, kaliteli bir yaşam sürmek adına dediğiniz gibi vücudumuzun nasıl ki kalbimizi korumak için bir şeyler çabalıyorsak yapmak için, işte zayıflamaya çalışıyorsak, cildimiz için de cildimiz hep bence içimizin aynası.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani ben bazen sporcu olup da bana gelen danışanlar arasında bazen kullandıkları, biliyorsunuz maalesef bilinçsizce kullanım var, bir de o konuda ayrı bir
Proteinler.
Vitaminlerden mi bahsediyorsun?
protein tozları olabilir veya sadece keşke protein tozları olsa, farklı
Proteinlerden, evet.
L-karnitinler.
farklı birçok ürün var. Ve bunları sanki vücutlarına girip çıkacakmış gibi düşünüyor bireyler. Böyle olunca da maalesef neyle karşılaşıyoruz? Gerçekten hani bir hafta önce cildi tertemiz gelen birey bir hafta sonra kullandığı ilaçlarla hem vücut değişikliği hem de cildinde, yüzünde inanılmaz aknelerle gelebiliyor. O yüzden tabii onun işte sadece bol su içmekle de geçmiyor bazı şeyler.
Kesinlikle.
O yüzden bu tarz kullanımlardan uzak durmak, işte düzenli olarak cilt bakımına gitmek, bir dermatolojiden kontrolden geçmek, nasıl ki işte belki yılda bir kez veya birkaç kez diyetisyenimize gidiyorsak, sağlık problemimiz varsa ilgili hekime gidiyorsak, diş doktorumuza gidiyorsak, kadın doğum uzmanına gidiyorsak mutlaka bunu da sıraya koyup belki yılın bir ayı. Ben hep öyle yapmaya çalışıyorum. Bazen aylar kaçabiliyor tabii ama yılın bir ayını kendimize bir sağlık ayı ilan edip belki o ay bütün check-up'larımızı, ilgili check-up'ları yapmaya çalışmak. İleride karşılaşabileceğimiz hep dediğimiz şey, yılanın başını küçükken ezmek lazım.
Evet.
İşte bu konuda bilinçlenmek lazım. Bir de ertelememek lazım. Hep dediğim bir şey daha var.
Hı hı.
Üşenmeyin, vazgeçmeyin, ertelemeyin.
Hı hı.
Aklınıza geldiği zaman o an yapmaya çalışın. Çünkü daha sonra erteledikçe üstüne biniyor ve işte belki tamam botokslar ve şeyler, dolgular yeni yeni giriyor belki hayatımıza ama eğer sağlık için de yapılması gerekiyorsa tabii ki yapılmalı.
Hı hı.
Öncesinde cildimize iyi bakalım. O da sağlıklı beslenme bunun en başında geliyor hem cildimiz için. Yeterli, dengeli, sağlıklı beslenen birey alması gereken bütün enerjiyi, proteini, yağı doğru orantıda alıyorsa aslında sağlıklı beslendiği için cilt sağlığı da o yönde iyi olacaktır. Ama tabii ki işte bol su içmek, alkol az tüketmek, belki erkekler için evet iki Belki erkekler için 2 kadeh, işte bayanlar için bir kadeh, o da tercihen şarap olsun diyoruz. Hiç içmiyorsak tabii ki çok daha iyi. Sigaradan kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Özellikle cildimiz için sizler daha da bunu söylersiniz eminim. Ama onun dışında da sağlıklı beslenmede gerekli olan bütün besinleri hayatımızda tutarsak, işte etimizi, sebzemizi, ekmeğimizi, yoğurdumuzu ölçülü bir miktarda almamız gereken miktarda alırsak, çok fazla yağlı kızartmalardan, yağlı besinlerden, kaymak, krema gibi bunlardan uzak durmak. Kuru yemişleri yeterli, tabii ki kuru yemişlerin çok faydası var. İşte omega 3'ler var, omega 6'lar var ama bunları da yeterli miktarda, sınırlı miktarda daha doğrusu tüketmek. Hem kilo almak açısından hem cilt sağlığımız açısından aslında. Onun dışında bol su zaten kaçınılmaz. Bir de tabii ki ülkemiz artık, bilmiyorum o konuda da sizler farkındasınızdır eminim ama havamız da artık bu kadar aracın, taşıtın olduğu yer artık hava kirliliği de işin içine giriyor.
Çok fazla, evet.
Birçok dış etmen var. O yüzden bizden kaynaklı etmenleri minimuma indirmek için hem sağlıklı beslenmek hem kontrollerden aksatmamak kontrollerimizi, bol su içmek, vitaminli beslenmek, mineralli beslenmek, bunlar çok önemli aslında.
Kışın daha zor olmuyor mu senin işin Funda? Çünkü kış geldi, yağlar daha fazla yeniliyor, kuru yemişler daha fazla yeniliyor.
Kış. Tabii ki vücut zaten vücudun koruma, kendini korumak için.
Yani gerçi öyle bir şey de olmasa zaten sizlere ne iş olacak? <laughs>
<laughs> Yok yok, hepimiz için aslında ama işte aslında tabii ki herkes bir meslek sahibi olunca mutlaka maddi olarak da karşılığını almak ister ama onun dışında hep ben dediğim koruyucu hekimlik aslında. Diyetisyen konusunda da mesela bazen bana gelen danışanlarda bekleme salonunda işte ideal kilosunda olup ama formunu korumak için gelen bir sürü kişi vardır. Onlar da aslında işte başka kilolu bir bayan varsa onların yanında işte sen niçin geliyorsun diye mutlaka soruya maruz kalır. Ama önemli olan işte onların yaptığı, yani birkaç kilo aldığında gelip hemen kilo vermeye çalışan insanlar, o tarzda yaklaşımlar aslında çok daha önemli. Yani cilt için de aynı şey. Belki yaş ilerledikçe bazı şeyleri çözmek daha zor olacaktır ya da bir şeyi alıp kullanmak bilinçsizce kullanımdan sonra tedavisi daha zor olacaktır. O yüzden her şeyi böyle koruyucu hekimlik ya da koruyucu tedaviler tıbbi beslenmede de yapmak çok önemli herhalde diye düşünüyorum.
Peki.
<laughs> Peki.
Sohbet güzel ama programımızın sonuna geliyoruz bu arada.
Son olarak izleyicilerimize neler önerirsiniz?
Neler öğrenelim? Şimdi kış ayında artık bir yazı geride bıraktık bir kere. Cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor. Sadece cildimizin tipine uygun, evet, nemlendiriciler seçmemiz gerekiyor.
Piyasada kuru ciltler.
Güneş koruyucuları kış deyip de bırakmamamız gerekiyor. Stresten uzak durmamız gerekiyor.
O mümkün mü?
<laughs> Yani önemli ölçüde.
Stresten uzak durmak sizce mümkün değil bence.
Onun dışında stres, alkolden uzak ya da hayatın belirli yerlerinde çok az paylar bırakmayı denememiz gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi check-up programlarında bir dermatolog konsültasyonu da eklememiz gerekiyor.
Evet. Şunu soracağım. Dermatolog deyince burada bayanların gerçekten çok ilgisi var mı dermatologlara?
Evet, kesinlikle.
Çok fazla var.
Çok daha fazla. <laughs> Tahmin edilenden çok daha fazla, evet.
Ülkemizde. Evet, evet.
Kesinlikle.
Evet Funda Hanım.
Da iyi bir şey.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben genel olarak aslında biraz önce özetledim ama yine de dediğim gibi sağlıklı beslenme, kış geliyor mutlaka.
Kış ayı geliyor. Püf noktası olarak ne verirsiniz? <laughs>
Onlar tabii ki şimdi başlarsam seyircim program <laughs> bir program daha <laughs> devam edebilir ama bol su içelim, düzenli beslenelim, az az sık sık beslenelim.
Bir tanesinden bahsedebilirsin. <laughs> Kışın su içmek biraz zor oluyor ama biliyorsun.
Su içmek zor.
Onun yerine neler tüketebilir mesela?
Aslında suyun yerini hiçbir şey almıyor. O yüzden 1,5-2 litre kadar.
Almayacak, evet.
Hani yazın belki terlemeyle su kaybımız daha fazla. O yüzden belki biraz daha azaltabiliriz ama bunu da minimum 1,5 litreye düşelim. 2 litre, 1,5-2 litre, o da yaklaşık 6-8 bardak kadar suyumuzu mutlaka, hatta işte yazın, bizim yazımız kışımız inanın belli olmuyor. Şu mevsim oldu, hala daha yaz mevsimi gibi kısa kolluyla gezebiliyoruz.
Evet.
O yüzden yani terlemeyi de bence kışı da 10 bardağa kadar bir su içmek gerekiyor ülkemiz için. Bir kere çok güzel su içmeye çalışmayız. Suyun alternatifi yok. Eğer alternatifi buluyorsak zaten o yüzden su içmiyorsunuzdur. Bunu yapmamak için günlük 2-3 fincan kahveyi, zaten kahve cilt sağlığı için de onu daha fazlasını önermiyoruz.
Kesinlikle önemli.
Özellikle de çay, koyu çay, demli çay ve kahve tüketimimizi sınırlandırıp yerine 1,5-2 litre kadar su koymalılar. Onun dışında hareketli olmalıyız. Maalesef kış geldi ve hep yazın havayı sıcağı bahane ederken şimdi de işte erken havaların erken kararması, spora zaman ayıramamak vesaire geliyor.
Kışın da soğuğu, yağmuru, çamuru.
O yüzden mutlaka günlük olarak 30-45 dakika bir egzersiz yapmalıyız veya haftada en az 180 dakika diyoruz bir hafta için. Onun dışında tabii ki bol bol sebze ve meyve tüketelim. Meyvelerin de Tabii meyve tüketelim derken sınırsız değil biliyorsunuz. Hiçbir şeyin sınırı, sızı tüketilimi yok aslında beslenmede. O yüzden mevsim meyvelerine ve sebzelerine uygun bir meyve sebze tüketimimizi bağışıklık sistemimiz için mutlaka tüketmeye de çalışalım. Aynı zamanda biliyorsunuz kış geliyor ve gribal enfeksiyonlar da çok artan bir dönem.
Hı hı. Artıyor.
Dediğim gibi Seher'cim bunları
Bir girer.
<laughs> bir sürü mutlaka bir program daha yaparız.
Bir program daha yaparız biz.
O yüzden ilerleyen haftalarda mutlaka bağışıklık sistemimizi artırmak için neler yapmalıyız?
Evet.
Onlarla ilgili bir sürü püf noktalar var.
Hı.
Mutlaka konuşalım onlardan.
Tamam, peki.
Tamam.
Anlaştık o zaman.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum ben geldiğiniz için her ikinize de.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bu haftalık da seher vakti diyorum. Programlar karışıyor artık iyice. Yaşam ve sağlığın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.